Zombie Apocalypse.
Cihan iyi yayınlar öz abim demiş. Aleyküm selam güzel kardeşim, teşekkür ederim. Oğlum öyle pis pis muhabbetlere girmeyin ya. Bu polisin şeyini. Bulabilirseniz oradan bulun. Dur dur, polis değil.
Bulamadım ya, baktım da.
Tamam. Bunu izleyin.
Efendim, hızlı taksiden çıktıktan sonra durma gibi bir niyeti yok mu?
Ekran.
Farklı bir durum mu var?
Hı.
Yok efendim, aslında durması
Hissettin değil mi? Ne dediğini.
Kürşat ebenin amına roveşata çekeceğim senin.
gerekiyordu.
Eyvallah.
Gördüğümüz kadarıyla iletelim kendisine. Anlaşıldı. Uçuş emniyetsizliği yaratıyor. Tekrar ikaz ederseniz sevinirim. 9 Juliet viski alındı herhalde.
Oğlum amcık mısınız siz? Aşık mısınız birbirinize? Amına koyduklarım, siktirin gidin lan alt odaya. İpnelere bak, videoyu bölüp bölüp duruyorlar ya. Vız vız vız. Sınıfta konuşan arka sıradaki sınıfın afacanları gibi amına koyduklarım ya.
Efendim biz de terk edileceğinden, terk edilen trafiğin önce olduğunu diyoruz ama terk ediş çizgisini geçtiğimiz için hızlı taksi yaparak yol vermeye çalıştım. Ben de biliyorum, farkındayım. Teşekkür ederim.
Herhangi bir şekilde geçmediniz. Farkında da değilsiniz. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun.
Efendim geçip geçmediğini ben karar veririm. Siz karar
Bak burada yanlış yapıyorsun baba. Amına koyayım, el frenini çekeceksin. Amına koyduğumun çocuğu diyeceksin, camı aç camı. Camdan vuracaksın baba. Tabii canım.
veremezsiniz. Siz önce bir pisti terk ettiğinizi halledin. Biz de taksimizi yapalım. Gördüm ben, farkındayım ne yaptığımı.
Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Geçtiğiniz yeri biz de görebiliyoruz. Yerde yanan ışıklarda gözüküyor. İyi uçuşlar olsun. Efendim, frekansta polemik yapmayalım lütfen. Anlaşıldı. Gerekli durum olursa ilgililere bildiririz. Taksiye devam edin efendim.
Arkadaşımız ikinci kez kulede böyle konuşuyor. Durumu rapor edeceğim. Bilginiz olsun, siz de rapor edin, olur mu?
Mutabık efendim, lütfen frekansları meşgul etmeyelim. Dair rapor edeceğiz. Haberiniz olsun. İkinci durum değil. Siz önce kendinize bakın lütfen. Bu
Ya kardeşim laf kargaşasına ne gerek var? Burada ineceksin madem delikanlısın amına koyayım. Çekeceksin el frenini ya.
kanalda meşgul etmeyin, devam edin.
Devam et diyor bak.
Turkish 7 Tango efendim.
Kaptanın bir problemi varsa çıkışta bekliyorum. Gelsin görüşelim kendisiyle.
Ay erkek.
Kendisiyle.
Görüşelim canım, görüşelim. Bekliyorum, çıkışa gel. Arkadaşlar ayıp oluyor.
<laughs> Amına koyayım ya. Baba pilotsun. Yani ne çıkışa gel canım nedir ya? Ya böyle bir şey. Ha tabii canım. O da postasını koydu, o da boş değil. Noisy Boy agam nasılsın Serdem'e selam. Aleyküm selam, iyiyim canım. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Abi bugün videolar gel.